24. sorumuzda dik koordinat düzleminde U, V ve W farklı doğrultularda birim vektörlerdir demiş. Yani bunların büyüklükleri bir birim olacak. W vektörü U ve V vektörlerinin her ikisiyle 45 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre W eksi U ve W eksi V vektörlerinin iç çarpımlarının yani skaler çarpımlarının değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Burada bu çarpımı açacak olursak arkadaşlar W çarpı W, W ile V'nin çarpımı için eksi W çarpı V diyebiliriz. Yine eksi U çarpı W olacak. Ve artı U çarpı V olacak. Bunların hepsi iç çarpım arkadaşlar. İç çarpımda birbirine paralel olan, daha doğrusu şöyle diyelim. İç çarpım nasıl yapıyorduk arkadaşlar? U çarpı V'nin iç çarpımı aynı zamanda neye eşitti? U'nun büyüklüğü çarpı V'nin büyüklüğü çarpı aradaki açının kosinüsüydü arkadaşlar. Burada yani W vektörünün kendisiyle iç çarpımından aradaki açının 0 olmasından dolayı cos 0 1'dir. Dolayısıyla direkt büyüklükleri çarpımı diyebiliriz. Yani 1 çarpı 1 eksi W ve V arasında 45 derecelik açı var. Buna da 1 çarpı 1 çarpı kosinüs 45'ten kök 2 bölü 2 diyebiliriz. U çarpı W yine aynı arkadaşlar. Aralarında 45 derece var. Yine büyüklükleri çarpı aradaki açının kosinüsünden kök 2 bölü 2 diyebiliriz. Şimdi U ve V arasındaki açıyı bilmiyoruz. Burada W vektörü hem U hem V ile 45 derecelik açı yapıyor ve farklı doğrultuda açılar demiş. Dolayısıyla U ve V arasında 90 derecelik bir açı vardır arkadaşlar. Buradan da yine 1 çarpı 1 çarpı cos 90 dediğimiz zaman 0 olur. 1 çarpı 1 1'dir. Eksi kök 2 bölü 2 eksi kök 2 bölü 2 dersek arkadaşlar buradan 1 eksi 2 kök 2 bölü 2, yani ikileri de sadeleştirirsek 1 eksi kök 2 olarak cevabımızı buluruz. Yani cevap Denizli'dir arkadaşlar.